İki kardeş altlı üstlü otururlarmış. Hemen kısaca özetleyeyim size. Bir tanesi çok dindar, bir tanesi fuhşiyat içinde. O kardeşi diyor ki ona, ya abi diyor bırak bu işleri, hep namaz namaz olur mu? Gel bak bir gece alem yapalım diyor. Hep böyle onu kışkırtıyor. O sabrediyor. Öbür dindar da diyor ki kardeşim bırak şu günahı diyor ya, gel bak camiye gidelim falan filan. O ona bunu, o ona bunu telkin ediyor. Bir gün o dindar olan diyor ki ya gideyim bir gece felekten çalayım da tövbe ederim nasıl olsa diyor. Evin üst katından aşağı inmeye başlıyor. O günahkar olan da diyor ki ya abim beni hep davet ediyor. Gideyim de bir tövbe edeyim, onunla ilim okuyayım diyor. Merdivende yukarı böyle gidiyorlar. Patır kütür bir düşüyorlar. İkisi de o anda ölüyor. O çok dindar olan günaha giderken ölüyor. Son nefes. O çok günahkar olan ilme tövbe etmeye, Allah'tan af dilemeye giderken ölüyor. Son nefes, son nefes. Allah bizi son nefeste imanla ölenlerden eylesin. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz de öyle dirilirsiniz. Bu hadisi unutmayın.